Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son e, örnek yedi dördü inceliyorduk. Ee, şimdi buradaki soruya bir bakalım. Bir şeklimiz var aşağıda. Şekilleri incelediğimizde arkadaşlar diyor ki A şıkkında kaynağın uçları kısa devre edildiğindeki durumda e, birinci durum. İkinci durum gerilim kaynağının uçları açık devre durumda. Ve üçüncüsü gerilim kaynağına beş yüz ohm bağlandığında e, bu şıklara bağlı olarak gerilim kaynağının ve akım kaynaklarının şekillerini çizerek değerlerini bulmamızı istiyor. Biz direkt e, şekiller üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Bu değerlere dönelim. Şimdi e, on beş voltluk ve iç direnci neymiş? beş yüz ohm olan bir kaynağımız varmış. Bunu biz akım kaynağına dönüştürmemizi istiyor. Nasıl yapıyorduk bunu? Akım kaynağına dönüştürürken arkadaşlar gerilimi iç dirence bölüp akım kaynağının değerini elde ediyorduk. Yani on beş volt bölü beş yüz ohm yaptığımızda otuz miliamper olarak akım kaynağımızın değerini bulduk. Ve gerilim kaynağından akım kaynağına dönüştürürken de ne yapıyorduk arkadaşlar? Seri bağlı iç direnci bu sefer akım kaynağına paralel olarak ekliyorduk. Yani şuradaki gibi üç, otuz miliamperlik bir akım kaynağımız var ve beş yüz ohmluk bir de ne olacak? Buna bağlı paralel direncimiz olacak. Şimdi burada bu okun yönünü e, dikkat edelim demiştik. Okun yönünde arkadaşlar ne var bakın. E, akım artıdan eksiye doğru e, yol alıyordu. E, yani ok ucu artı uç kısmı gösteriyordu. Ve diğer bir soruda ise kaynağımızda bu sefer arkadaşlar ne yapıyorduk? Ee, gerilim kaynağımız var, iç direncimiz var ve buna bağlı paralel bir ne eklemiştik arkadaşlar? Ee, direnç. Şimdi burada dönüşüm yaparken arkadaşlar soruda ne demişti? Kısa devre olduğu durumda. Kısa devre olduğu durumdaki duruma bakıyoruz. Bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Devremizin akım değeri yine kısa devre olduğu için yani bütün akım e, kaynağın iç direncinden akacaktır. on beş e, volt beş yüz ohmluk bir değer. E, bu da arkadaşlar on beş bölü beş yüz ohm'dan otuz miliamper yine gerilim kaynağımız yapacak.
Akım kaynağımız yapacak. Yine ok yönü yukarı doğru olacak arkadaşlar ve bunu paralel beş yüz ohm ile ne yapacağız? İç direnç olarak göstereceğiz. Ve dışarısı kısa devre olduğu için bakın kısa devre ne olacak arkadaşlar? Buradan otuz miliamperlik bir akım akışı olacak. Bu nereden geçecek arkadaşlar? Şuradaki kısa devre olan yerden geçecek. Çünkü neden? Ne demiştik? Ee, bir elektrik akımı devresini en kısa yoldan tamamlar. otuz miliamper buradan gelip şuradaki iletkenden akacaktır. beş yüz ohm'dan akmayacaktır. Şimdi devam edelim. Diğer bir e, seçenekte ne diyordu? Bunu e, normal bir e, gerilim akım kaynağına dönüştürdüğümüzü düşünelim. on beş voltluk bir gerilim kaynağımız var. beş yüz ohm iç direncimiz. Devrede açık devre gerilimi, herhangi bir akım akmıyor. Şu aslında A şıkkına dönüşümü yapıyoruz arkadaşlar. otuz miliamper beş yüz ohmluk paralel bir ne var? İç direncimiz var. Ve dışarıda biz arkadaşlar gerilim kaynağıyla bir gerilim e, voltmetre ile ölçmek isteseydik ne olacaktı? Bakın burada otuz miliamper çıkıp buradaki beş yüz ohmluk direncin üzerinden akıp devresini tamamlayacaktı. Normalde kaynağın e, evet uçları açık olarak düşünebilirsiniz. Siz burayı e, tuttuğunuzda voltmetreyi ölçeceksiniz arkadaşlar. Bakın aslında buradaki direncin üzerine düşen gerilimi ölçeceksiniz. Bu direncin üzerine düşen gerilim de on beş volt olarak bizim karşımıza çıkacak. Bir de beş yüz ohmluk bir direnç bağladığımızda bu gerilim kaynağına nasıl davranıyor? İki durumda da inceleyelim. on beş volt kaynağımız, gerilim kaynağımız, beş yüz ohm iç direncimiz. Burada ne var arkadaşlar? beş yüz ohmluk bir direnci kaynağa bağlamışız. Ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki akan akım değerimiz on beş volt bölü beş yüz ohm artı beş yüz ohm, yani bin ohm olarak o da bizim karşımıza on beş miliamper olarak çıkacak. Yani bu devreden on beş miliamperlik bir akım akacak. Eğer biz bunu akım kaynaklı yapmak isteseydik bu sefer ne yapacağız? Başlangıçta şu e, gri olan kısmı, yani bir güç kaynağının içini akım kaynağına dönüştüreceğiz. on beş bölü beş yüz ohm yapıp otuz miliamper akım kaynağımızı yapacağız. Daha sonra e, Buna paralel bağlı beş yüz ohmluk direncimizi bağlayacağız. otuz miliamper olarak da iç kaynak direncinden akım akacak. Ve çıkışta arkadaşlar bakın beş yüz ohmluk bir direnç bağlamışız. Kaç volt ölçeceğiz ona bakalım. Siz eğer burada otuz miliamper akıyor ise, bir kaynağımız var ise otuz miliamper gelecek. Ee, arkadaşlar ikiye ayrılacak. Birisi iç dirence gidecek, diğeri de nereye gidecek? Buradaki yüke gitmiş olacak. Bu iki direnç de eşit olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? otuz miliamper ikiye ayrılacaktır. Yani on beş miliamper iç direncinden, on beş miliamper de dışarıdaki dirençten akmak üzere devresini tamamlayacak. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada e, kaynak on beş volt. E, bunu akım kaynağına dönüştürüp boşta ölçtüğünüzde on beş volt olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Ölçüyoruz. Fakat yük bağladığımızda bakın beş yüz ohmluk bir yük bağladığımızda bu ne oluyor bakın arkadaşlar? yedi nokta beş volta kadar düşüyor. Bunun sebebi şu. Bu bir ideal güç kaynağı değildir. Yani akım kaynağı değildir. Buradaki akım neye bağlı arkadaşlar? Burada iç direnci olduğundan dolayı bu kaynağın gerçek hayatta da böyle olduğu için ne olacaktır? Siz buraya bağlamış olduğunuz yüke bağlı olarak geriliminiz azalacaktır. Hesaplamasında şekilde yapmış olduk. Şimdi yeni konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu yeni konularımız önemli. Ee, bunları bol bol pratik yaparak tekrar edelim arkadaşlar. Devre çözümleri yöntemi, çevre akımları yöntemi, e, düğüm gerilimleri yöntemi ve Wheatstone köprüsünü inceleyeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Bunlar arkadaşlar bu devre çözüm yöntemleri karmaşık devrelerin elemanları üzerindeki akımları, gerilimleri hesaplamak için uygulanan yöntemler. Birçok yöntem var aslında. En basitinden zorluğuna bağlı olarak birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çevre akımlar yöntemine bakacak olursak baştan bu devrelerde kullanacağımız bazı terimleri açıklayalım. Çünkü sürekli olarak bunlardan bahsedeceğiz. İşte düğüm, yol, kol, çevre, göz gibi ifadeler kullanacağız. Bunların tanımlarını bilelim arkadaşlar. Düğüm dediğimiz üç veya daha fazla elemanın, iki veya daha fazla elemanın arkadaşlar birleşerek bağlandığı nokta, bu akım noktası olabilir, gerilim noktası olabilir. Yol ise biliyorsunuz devreler üzerinde, devrelerin üzerinden akan akımın gerçekleşmesi için çizdiğimiz birimler. Kol ifade ettiğimiz arkadaşlar üzerinde en az tek bir elemanın bulunduğu en kısa yol olarak tanımlayacağız. Çevre olarak diyeceğiz. Başlangıç ve bitiş noktasını aynı yerde kapanan kısma biz çevre diyeceğiz. Çevre akımları, çevre gerilimleri diye ifade edeceğiz. Gözler ise arkadaşlar içinde bir kol bulunan kapalı bir yola biz göz olarak tanımlayacağız. Şimdi ilk önce çevre, diğer e, ifadesiyle ilmek, genellikle çevre kullanılıyor arkadaşlar. Çevre akımlar yöntemi. Burada e, daha önceden de öğrenmiş olduğumuz Kirchhoff'un e, gerilimler ve Kirchhoff'un akımlar kanununu kullanarak çözeceğimiz yöntemlerden biri arkadaşlar. Bu arada e, bundan sonraki e, devre çözümlerinde arkadaşlar bilmemiz gereken önemli konulardan biri de şu. E, matematiksel olarak işlemleri hızlıca gerçekleştirmemiz için matris ve determinant çözümlerini kullanacağız arkadaşlar. iki çarpı iki, üç çarpı üçlük matrislerin determinantı nasıl alınır? Bunlar nasıl sadeleştirilir ve bilinmeyen determinant, determinant, determinant nasıl hesaplanır? Bunları çok iyi bilmeniz gerekir. <clears throat> Ben bazı kısımları burada tekrar edeceğim ama bunları bildiğinizi düşünerek anlatmaya devam edeceğim. Bunları bir e, matematik notunuzda tekrar ede, etmenize fayda var. Şimdi burada e, çevre akımlar yönteminde bakın bir e, örnek bir şeklimiz arkadaşlar. Dikkat ederseniz e, devre üzerinde birden fazla kaynak bulunmakta arkadaşlar. E, birden fazla kaynak bulunuyor ve e, birden fazla da ne var? Direnç var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu e, devreleri analiz yapıyoruz. Peki bu analizi nasıl gerçekleştireceğiz? Bazı kabullerimiz olacak ve bunlara bağlı olarak işte gerilimleri ve akımları hesaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın U bir e, birinci kaynağımız artı eksi artı eksi olarak bu şekilde bağlanmış. Daha sonra U iki kaynağımız burada mevcut. Ve şekilde T şeklinde R bir, R iki, R üç dirençleri bağlanmış. Burada ortak olarak iki devrede de kesişen e, elemanımız hangisi arkadaşlar? R iki direncimiz. Burada R iki direnci arkadaşlar şunu e, yapacağız. E, biz bakın şurada e, U birden başlayıp R bir, daha sonra R iki ve tekrardan U birin eksisinden tamamladığı yere işte göz diyoruz. Birinci göz. Daha sonra kaynağımızın ikinci U ikide artısından başlayıp işte R üç, R ikiden tekrar gelip U ikiden devresini tamamlıyorsa buna da ikinci göz diyeceğiz arkadaşlar. Buradan akan akıma birinci akım, kaynakların indislerinden yararlanarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin e, uygulayacağınız yönteme kalmış arkadaşlar. Burası örneğin I bir akımında I bir akımı, burası I iki akımı, birinci göz, ikinci göz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu I bir akımı normalde ne oluyor? Kaynaktan çıkıyor. Öncelikle R bir direnci üzerinden geçiyor ve daha sonra bakın R iki direnci üzerinden devresini tamamlıyor. Fakat e, ikinci göze baktığımızda U iki çık-, U ikiden çıkan akım R üçten geçtikten sonra e, R ikiden devresini tamamlıyor. Burada dikkat ederseniz ortak olan eleman nedir? R ikidir. Bu R iki direnci üzerinden iki tane farklı akım akmaktadır. İşte bu, biz bu iki tane farklı akımları ne yapacağız arkadaşlar? Bakmış olduğumuz göze bağlı olarak çıkartacağız. Örneğin birinci gözden bakıyorsanız R iki direnci üzerinden geçen akım şudur. Ee, ana akımımız bizim birinci gözde nedir? I bir. Ee, karşı taraftan gelen akım nedir? I iki. Şunu yazacağız. I bir eksi I iki yazacağız. Eğer biz iç, ikinci göz tarafından devreyi analiz ediyor isek, yani bu taraftan bakıyor isek ne diyeceğiz arkadaşlar? Bizim de, çe, e, ikinci gözümüzün ana akımı nedir arkadaşlar? I iki. E, karşı taraftan gelen akım nedir arkadaşlar? I bir. Demek ki ben ne yazacağım arkadaşlar? R iki direnci üzerinden geçen akıma I iki eksi I bir olarak yazacağım ve ifade edeceğim. Daha sonra işte bu dirençler, e, akımları hesapladıktan sonra direnç değerleri de biliniyorsa ne bulursunuz arkadaşlar? Her bir direnç üzerine düşen gerilimleri bulabilirsiniz. Dediğim gibi burada önemli olan arkadaşlar buradaki R bir, R iki ve R üç direncinin e, matris formunda ifade edeceğiz. E, sadeleştirmek, kolaylaştırmak için arkadaşlar bunları kullanacağız. Örneğin bu devredeki e, analizini yapmak istersek, yani denklemlerini yazmak istersek Birinci gözde bakın U bir, burası U bir, burası U iki olacak arkadaşlar. Burası yanlış yazılmış. Birinci göz U bir, ikinci göz U iki olacak. Şimdi buraya baktığımızda bizim asıl kaynağımız nedir arkadaşlar? Birinci gözde U bir. U bir kaynağından çıkan akım I bir akımı ilk önce kime gidiyor arkadaşlar? R bir direnci, yani e, buradaki gerilim nedir arkadaşlar? R bir direnci gerilimini oluşturur. Şimdi burada şunu da ifade edelim. U bir kaynağımızın gerilimi arkadaşlar nedir? E, ne demiştik? Bir devre üzerinde elemanlar üzerine düşen gerilimlerin toplamı kaynak e, gerilimine eşittir. Yani buradaki U bir gerilimi nedir arkadaşlar? E, R bir üzerine düşen gerilim ile R iki üzerine düşen gerilimin nedir? Toplamıdır. Yani U bir eşittir e, delta R bir ve delta R iki olarak yazabiliriz. Şimdi burada e, akımlar, e, <clears throat> çevre akımlar yöntemi diyoruz. E, akımları kullanarak gerilimleri hesaplayacağız aslında. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar. E, U bir eşittir. Yani buradaki kaynak gerilimi eşittir. Nedir arkadaşlar? R bir direnci üzerine düşen gerilim. Yani I bir çarpı R bir. Bakın buradaki gerilim nedir? I bir çarpı R bir. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? R iki direncini. R iki direncine ne demiştik arkadaşlar? Bakın ee, iki tane farklı akım akıyordu. Bakın burada siz e, akımları çizmeniz gerekiyor. Bakın burada ne yapılmış? Artıdan çıkıp eksiye doğru alınmış. Bu arkadaşlar akımların, gözlerdeki akımların yönü çok çok önemli. Eğer siz bunları şu şekilde örneğin artıdan çıkıp eksiye doğru alıyorsanız e, buradaki oklara bakmanız lazım. Eğer siz iki gözde de aynı yönde, yani saat yönünde bir akım aktığını ifade ediyorsanız bu sefer o akımların yönlerini dikkate almanız gerekir. Bakın bu şekilde ne yapılmış? Örnekte artıdan çıkmış eksiye doğru birinci göz gelmiş. İkincisi de artıdan çıkmış eksiye doğru gelmiş. Dikkat ederseniz iki tane akım nedir arkadaşlar? Aynı yönde. Aynı yönde olduğu için ne yapacaksınız? Bunları toplayacaksınız. Eğer ben bu iki gözde de akımların yönünü saat yönünde almış olsaydım, ortak bir dil kullanmış olsaydım bu sefer ne olacaktı? I bir eksi I iki veya da I iki eksi I bir. İleriki problemlerde zaten bunu göreceğiz. Şimdi burada ne dedik arkadaşlar? U bir eşittir I bir çarpı R bir. Bir de R iki direnci üzerine düşen gerilim. Buradaki akım nedir arkadaşlar? I bir artı I iki akımıdır. Ve bu da direncimiz kaç bakın? R iki. Bakın I bir artı I iki çarpı R iki diyoruz ve U bire eşitliyoruz. Birinci gözdeki gerilimi bulduk. Şimdi ikinci gözdeki gerilime bakalım. Burada da yine ne diyoruz arkadaşlar? U iki gerilimimiz eşittir.
Burada ne var arkadaşlar bakın R üç yani I iki çarpı R üç, I iki çarpı R üç artı, bakın burada yine ne var? Akımlarımız var. İki tane akım birbiriyle ne aynı, aynı yönde arkadaşlar. Ne olacaktır burada? I iki artı I bir çarpı R iki diyerek buradaki R iki direnci üzerindeki düşen gerilimde hesaplamış oluruz. Bakın iki gözünde şu şekilde gerilim denklemini yazdık. Şimdi bu ifadeyi biraz daha sadeleştirmek istersek, akımları bulmak istiyoruz ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat ederseniz bu denklemde ortak ne var? İki tane I bir var. Ben bunları I bir parantezine alır isem I bir çarpı buradaki ne var? R bir artı burada ne var bakın arkadaşlar. Bunları açmış olsaydık I bir çarpı R iki, I iki çarpı R iki yani I bir parantezinde yazdığımızda R bir artı R iki artı bir de ne kalıyor geriye? I iki çarpı R iki kalıyor. Bu iki olacak arkadaşlar. Burası iki. Bunu yazdık. Daha sonra arkadaşlar burada eğer e, ortak bir şey yazmış olsaydık, e, direnç denklemi yazmış olsaydık U iki için, burada da yine ne var arkadaşlar? E, I iki ortak parantezinde bakın I iki ortak parantezinde R bir artı R iki bakalım. E, I iki parantezinde burası R üç olacak. Bunları yanlış yazılmış arkadaşlar. Bu iki olacak, bu üç olacak. I iki çarpı R iki, R bir artı R üç olacak. Aslında bunu sadeleştiriyoruz bakın. Burada da ne kalıyor arkadaşlar? I bir çarpı R bir kalıyor. Şimdi bunu yazdıktan sonra yani e, buradaki denklemleri sadeleştirdikten sonra e, matris formunda ifade edeceğiz. E, bu matris formunu e, örnek ile anlatalım. Burada çünkü I'lar, R'ler e, pek bir anlam ifade etmeyecek. Hem bir e, sayısal örnek yapalım hem de matrisleri açıklayalım arkadaşlar. Bir ara verelim.